Aprender a fazer realmente as coisas como, como tem que ser feito.
Kampın çok iyi geçtiğini düşünüyorum. Geçen sene düzeltmemiz gereken her şeyi düzeltmek için çalışıyoruz. Yeni hocamızla, yeni bir felsefe. Herkes gerçekten çok konsantre, çok istekli öğrenmek ve hocamızın isteklerini yapmak için.
A sua responsabilidade e saiba que o mais importante é o, é o clube, é o clube.
Buradaki üçüncü sezonum. Ben buraya geldiğim ilk andan itibaren tek bir hedefle geldim. O da şampiyon olmak. Bu sezonda benim için farklı olmayacak açıkçası. Oyuncular olarak sorumluluklarımızın bilincinde olmamız gerekiyor. Daha iyi olmamız gerekiyor. Kolektif bir şekilde oynayan bir takım olmamız gerekiyor. Sorumluluklarını bilen, e, bir takım olmamız gerekiyor. Çünkü her şeyden önce kulüp gelir.
Por causa do meu filho, e agora quando eu cortei também, ele queria cortar e eu cortei junto com ele. Então, do mesmo jeito que eu deixei crescer, nós cortamos juntos também.
E, antrenörün hangi dili konuştuğundan ziyade onun istediklerini çok iyi anlamanız çok önemli diye düşünüyorum. Kendisi zaten, e, İngilizce konuşuyor bütün oyuncularla. Herkesin de çok iyi derecede anladığını düşünüyorum. Dediğim gibi önemli olan aynı dili konuşmaktan ziyade onun ne istediklerini anlayabilmek. E, hocamızın yeni bir sistemi var dediğiniz gibi bütün antrenmanlarda bize, e, bu oyun anlayışını göstermeye çalışıyor. Biz de onun bize oynatmak istediği sisteme inanıyoruz. Hepimiz gerçekten çok istekliyiz, çok konsantreyiz. Önemli olan sahada bunun karşılığını verebilmek. Eğer bunu yapabilirsek, e, başarılı olacağımıza inanıyorum. Saç konusuna gelecek olursak da saçımı daha önce oğlum için uzatmıştım. Çünkü o saçını uzatmıştı. Ben de onunla birlikte uzatmıştım. O şimdi kestirmek isteyince ben de onunla birlikte kestirdim.
É um, é um conjunto de coisas que, que nos, nos levou a não conseguir o título e, e acredito que o treinador com toda a sua equipe vão analisar bem esses pontos e vão nos ajudar a corrigi-los e, e transformar em, em virtudes para essa nova temporada.
Tabii ki geçmiş hakkında konuşmak çok zordur. Bizim şu anda yapmamız gereken mevcut zamana odaklanmak. Ee, ama geçen seneden düzeltmemiz gereken bir şey varsa o da kesinlikle şampiyonluğu oynayan bir takım için fazla gol yemiştik. Ee, dolayısıyla bizim şu anda düzeltmemiz gereken konunun bu olduğunu düşünüyorum. Zaten bunu düzelttiğimiz zaman fark yaratacaktır diye düşünüyorum. Geçen seneyi, e, tek bir maçla özetleyemem açıkçası. Aslında bir sürü maçın belki de, e, kırılma anı olabilecek, e, anları vardı. E, dolayısıyla yeni antrenörümüz, yeni hocamız mutlaka geçen sezonu çok iyi analiz edecektir ki aynı hataları tekrar yapmayalım.
É, podemos dizer, é uma, é uma pressão a mais que todos nós vamos voltar a ter e isso nos faz, nos faz muito bem como jogador e acredito que para o futebol também é muito importante.
Birlik olma konusundaki fikrim şu ki geçen sene çok fazla değişiklik olmuştu. Çok fazla giden ve yeni gelen oyuncu vardı. Dolayısıyla biz aslında istediğimiz seviyede kolektif ve birlik olmuş bir takım, e, haline gelemedik maalesef. Tabii ki buraya gelen her futbolcu çok iyi insan, elinden gel-, gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. E, bu sene de düzeltmek istediğimiz konulardan bir tanesi bu.
Taraftar konusuna gelecek olursak tabii ki futbolun e, en güzeli, yani en güzel, futbolun güzelliği taraftarların bize yaşatmış olduğu duygular. Ben de futbolu bu yüzden seviyorum. Muhakkak pozitif etkisi olacaktır tribünde taraftarların olması. Aslında bizi daha iyi gö- iyiye götüren bir baskı unsuru olacaktır taraftar pozitif anlamda. Dolayısıyla hiç şüphe yok ki taraftarla futbol çok daha güzel.
É, que eu puder. Não sei até quantos anos eu vou jogar, mas sem dúvida até o último dia que eu estiver dentro do campo, eu vou estar fazendo o melhor que eu posso.
Ben mesleğimi yaparken her gün aslında meslekteki son günümmüş gibi bakıyorum. Ben işime gerçekten aşık bir insanım. Çünkü ben hayatta elde ettiği, ettiğim hem profesyonel olarak hem insan olarak hayatta elde ettiğim her şeyi e, futbola borçluyum. Çevremdeki insanlara yardım edebiliyorsam bunu futbola borçluyum. Dolayısıyla futbola duyduğum aşktan ziyade aynı zamanda bir minnettarlık duyuyorum. Dolayısıyla kendime çok iyi bakmaya çalışıyorum. E, Kaç yaşına kadar oynayabilirim emin değilim ama ben e, yapabildiğim kadar, sahada oynayabildiğim kadar, e, son güne kadar mücadelemi verip oynayabildiğim kadar futbol oynamak istiyorum.
Com, com, trabalhando forte, se dedicando, se sacrificando um pelo outro, é, porque só como uma equipe nós vamos poder ser realmente, é, podemos, vamos poder realmente alcançar esse objetivo.
Şimdiye kadar gerçekten sezon öncesi hazırlık dönemimiz çok iyi gidiyor. Herkes gerçekten çok motive ve çok konsantre. Hepimiz sorumluluklarımızın bilincindeyiz. Herkes e, yüzde yüzünde hazır olmak zorunda. Biz futbolcular olarak sorumluluğumuzu biliyoruz. Şampiyon olmak zorunda olduğumuzu biliyoruz. Ama bunu sahada göstermemiz gerekiyor. Sahada çok çalışmamız gerekiyor. Fedakarlık yapmamız gerekiyor birbirimiz için. Eğer biz gerçekten bir takım olabilirsek, birlikte hareket edebilirsek sahada şampiyon olabileceğimize inanıyorum.
Também sempre sonhar, sonhar que, que é possível é, conseguir jogar jogos assim e conseguir assim ficar sempre motivado e, e apaixonado pela sua profissão, porque é isso que nos, nos move.
Gerçekten iki tane çok büyük maç izledik. Aslında derbi diye nitelendirebileceğimiz gerçekten e, çok büyük milli takımların maçlarıydı. Futbolu seven herkesin beklediği maçlardı. Bizler de tabii ki futbolcu olarak bu tarz e, maçları izlerken büyük futbolcuları izleyip hala öğrenme imkanına sahibiz. E, hayal kurabiliriz. O seviyelere erişmek için gerçekten futbolcular için de izlemesi çok keyifli maçlar.
De respeitar meus companheiros, é, e sim, continuei focado para quando a equipe precisasse de mim, eu estava, estaria pronto para ajudar.
Ben kendimi şöyle tanımlıyorum. Ne kadar çok zorlukla karşılaşırsam benim için o kadar iyidir. Çünkü ben e, aslında hayatta öğrenmek için zaman zaman zor veya alışık olduğunuzun dışında farklı zamanlardan geçmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu durumda benim için farklı olmadı. O zaman da karara saygı duydum ama çalışmayı hiçbir zaman bırakmadım. Her zaman konsantre ve elimden gelenin en iyisini yaparak devam etmeye çalıştım.